Uzun sıkmak, tutup sıkmak, geniş zaman. Sa uzunsu, ua uzunsu, abe ye uzunsu, de de fa de Ahem achem ya uzunsu, achem ya gelecek zaman. S sıkızınuz ve kızınuz. Ab yıkızınuz. D dıkızınuz. F sıkızınuz. Ahem şim, yakızınuz. Şimdiki zaman. S soğuz ve vokuz ya da vokuz. Abi yekuz. De dokuz. Fe fokuz. Hakem yakuz. Geçmiş zaman. S. sıkuzaş. Ve kuzaş. Abi e da de de cozas fa fa cozas achaem já cozachas qualquer gram foi que deixou de que ზუმჭახემ ზრიღაჭო ნახუცხემ წახუածო თამუსкем იბამ ზააფოқу בუნი ფხერ დღასнім დუხდაჟო დიცუ ხუფსხერ დღასაფო ადიღე ფაშო ნაპერ დიფაშო ხაბქრი დიმღავკი თო უნაღომ ხეकुम pum papcha ze la. da zato zus da apo do za afo tamdirapso.